Veysel Karani Anadolu İmam Hatip Lisesi. Spor Proje Okulu. Şampiyonların Okulu.
Bu okulun bir hikayesi, bir hayali, bir de sözü var.
24 spor branşında Batman'da ve bölgede öncü birinci. Branşlarımız: futbol, güreş, judo, badminton, voleybol, orienteering, kort tenisi, wushu, atletizm, yüzme, floor curling, triatlon, jimnastik ve daha birçok spor branşı. 4 yılda 1350 kupa ve madalya.
4 yılda inanılmazı başardık. Biz başaracağız derken şaka yapmıyorduk. Teker teker bütün hedeflerimizi tastamam gerçekleştirdik. Güreş dünya birinciliği, judo uluslararası birincilikler, Balkan ve Avrupa dereceleri, toplam kupa madalya sayısı 1350'yi buldu.
Okul müdürümüzün hasreten ve onun çok kıymetli ekibinin, sonra da sizin, yani siz değerli sporcularımızın çok büyük emeği var. Ben sizi adım adım takip ediyorum. Siraç Hoca her konuda bizi haberdar ediyor zaten. Fotoğraflarınızı paylaşıyor ve sizi her yerde de anlatıyorum. Her yerde. Her bir mecliste Batman'da bir spor okulumuz var. İmam Hatip programı uygulayan bu okulumuz tarih yazıyor diye anlatıyorum. Siz de Allah razı olsun beni mahcup etmiyorsunuz.
Güreşten judoya, darttan tenise 3 yılda 1020 kupa ve madalya kazandılar.
Batman'da 2020 yılında kurulan Veysel Karani Anadolu İmam Hatip Lisesi Spor Proje Okulu birçok spor dalında başarıya imza attı.
Başlayan Batman Veysel Karani Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri başarıdan başarıya koşuyor. Daha önce judo ve güreş branşlarında şampiyonluklar elde
Li Batmanê bînerên ezîz dibistanek heye ku maşallah bênezer be dibistana ya İmam Xetîbê ya Weysel Qiranî. Di warê sporê de, di warê badmintonê de, gelek branşên sporê de wisa serkeftiyê ku di nava van sê salan de 1020 heb kupa û madalya qezanç kirine. Hedefa wan gelekî mezin e, ew dixwazin ku hin zêdetir em bêjin di musabaqeyan da qezenç bikin û madalyan bigirin. Saeta müdürê wê derê, mamosteyên wê derê û xwendekarên wê derê xweş be.
Batman'daki Veysel Karani Anadolu İmam Hatip Lisesi Spor Proje Okulu 3 yıl önce açıldı. Bu sürede okulun öğrencileri 1020 kupa ve madalya kazandı. Lisanslı sporcular 3. Dünya Birinciliği olmak üzere de uluslararası şampiyonlarda 18 derece elde etti.
Yapılan ikinci kademe oryantiring yarışlarında yarışmasını bırakarak yaralanan sporcuyu varış noktasına kadar götürmüş. Tüm burada bulunan herkesten kocaman alkış istiyorum.